Evet, büyük, yüreği büyük, inancı büyük Başakşehir taraftarı. Beraber yürüdük bu yollarda biz. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğimiz tüm şarkılarda hep birbirimizi hatırlıyoruz. Yağan yağmurda.
Abi tek tek onu alsana, tek onu. Tek onu tek onu.
2014 yılında
Tek olsun kadrajımızda.
bir avuç inanan insanla kurduğumuz bu takım ve ve o inançla 4 yıldır mücadeleyi hiç bırakmadık. Zor günlerimiz, yorulduğumuz, üzüldüğümüz anlar oldu. Ama hiç yılmadık. İnancımızı hiç kaybetmedik. Bakın, bakınız, size bir şey söyleyeceğim. Bu takımı kurarken tüm arkadaşlarımız bilir. Okan hocamız da. Her yere şunu yazmıştık. Bütün koridorlara, soyunma odaları dahil, zor diye bir şey yoktur. İmkansız zaman olur. Bu takım, hocamız ve bu takımımız imkansızı yendi. Onun için ben inancınızı hiç yitirmeyin. Bu Başakşehir 6 yıldır 4'ün altına düşmedi. Bize saygı yakışır, unutmayın. Başakşehir böyle bir takım. Her zaman saygıdan hiç ödün vermeyeceğiz. Şunu söylüyorum ve sonra hocaya vereceğim. 6 yıldır bu takım 4'ün altına düşmedi. Ve bugün de Avrupa'da ilk 16'nın içinde. Orada bir rövanşımız var. Şimdi de Türkiye'nin yeni şampiyonu Başakşehir. Ve Şimdi 6 yıl evvel, bir dakika arkadaşlar, 6 yıl evvel bu stadın açılışında 26 Temmuz 2014 yılında hepiniz şahitlik ettiniz. Kaderin cilvesine bakın. Cenab-ı Allah bize nasip etti. Önümüzdeki hafta 26 Temmuz'da burada şampiyonluk gecemizi kutlayacağız. Şunu bilin. O gün bu stadı, o gün bu stadı onurlandıran kurucu başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bir söz vermiştik. 6 yıl sonra sözümüzü yerine getirdik ve Türkiye'nin yeni şampiyonu artık Başakşehir'dir dedik. Ve şimdi Okan Hoca'yı veriyorum. Hepinizi yanaklarınızdan öpüyorum. Başakşehir taraftarı olarak inancımızı hep yukarılara koyacağız. Çok olanlar değil, inananlar kazanır.
Başkanla röportaj yapmayalım mı başkanla? Ver mikrofonu. Başkan inecek ya hemen.
İnananlar kazanır.
Yeter mi o kadar?
Siz şampiyon olun. İstanbul'u yakalım.